Ne dedik? Bilgiyi başarıya dönüştürün dedik. Sadece bizim için bilgi önemli değil. Mesela süper zeka olabilir arkadaşımız. Ancak takım çalışması olmayabilir. Ya da kendini ifade edemiyor olabilir. Sını gösteremiyor olabilir. Bu yüzden Profen Akademi bunu sağlıyor açıkçası. Hem yönetimin esasları eğitimimiz var hem de liderliğin esasları eğitimimiz var. Mesela yönetimin esasları eğitiminde kendini tanımakla, motivasyonla ilgili. Ben bazen kendimizi tanıyamayabiliyoruz. Karşı tarafın aslında sadece eğitim vermesi değil de sen kendini nasıl görüyorsun? Bunu ona soruyoruz ve böylelikle biraz daha öz motivasyonumuzu artırmaya çalışıyoruz. İşte yöneticilerimizin bilgi ve deneyimlerini paylaştıkları yöneticilerle sohbet günlerimiz var. Onları yapıyoruz. İşte küçük küçük happy hour'larımız var, etkinliklerimiz var. Pandemiden sonra küçük küçük başladık onlara da.